Çok heyecan verici şeyler oldu. Bunların en önemli bir takım özel kısımlarını benden duyacaksınız bu akşam. Tabii ki Anadolu Selçuklu Devleti ile alakalı. Alaaddin Tepesi'ni, Alaaddin Kümbeti'ni herhalde az çok biliyorsunuz Konya'daki. Şimdi bakın, bu kümbeti herhalde herkes biliyor. Konya'da Alaaddin Tepesi'nin tam ortasına bulunan kümbet. Bu kümbetin içerisinde bizim düne kadar bildiğimiz 8 tane Selçuklu hükümdarının kabrinin bulunduğu. Ama en son öğrendik ki olay işte öyle değilmiş. 6 sene evvel Cumhurbaşkanlığından gizli bir emir geldi. Dendi ki bu kümbetin kriptası bakıma alınsın, cenazeler tek tek incelensin, Selçuklu hükümdarları layık olduğu şekilde korumaya alınsın. Kim ne, bunlar öğrenilsin. Şimdi bu kümbetin başına gelenleri az çok biliyorsunuzdur, değil mi? Ben tam yerini size göstereyim. Konya'da Alaaddin Tepesi'nde bu görmüş olduğunuz Anadolu Selçuklu hükümdarı 2. Kılıç Arslan, Sultan Mesut ve oğlu 2. Kılıç Arslan döneminde yapılmış bir Cuma Camisi bu. Cami-i Kebir, Konya'nın Ulu Camisi. Alaaddin Keykubat döneminde büyütülmüş.